Bugünkü konumuz uyuşturucuyu bıraktıktan sonra en önemli konu olan ilk dumana gitmeyin olacak. Çünkü ilk dumana gitmediğimiz sürece hiçbir zaman kafamız güzel olmayacak. Hiçbir zaman da uyuşturucuya geri düşmeyeceğiz. Zaten hiç bulaşmamış arkadaşlara tavsiyemiz büyük bu konuda. Hiçbir şekilde ilk dumana yaklaşmayın. Çünkü bir kereden bir şey olmaz diyerek herkes uyuşturucu bağımlısı oldu. Buraları kaçırmamak lazım. Ama buradan özellikle bugün kendi çabalarıyla ya da program içerisinde uyuşturucuyu bırakmış bağımlı kardeşlerime anlatacağım bu konuyu. Hangi konulara dikkat etmeleri gerekiyor? Hangi hususlarda süreç yönetmeleri gerekiyor? Yani en önemli konu ne? Benim için de önemli olan konulardan biri. Ben de zaten eski eroin bağımlısı olduğum için çok rahat bahsedeceğim bundan. Çünkü süreçleri biz de böyle yönettik. Bağımlıların hepsi uyuşturucuyu bıraktıktan sonra belirli bir süre içerisinde tekrar içme isteği yaşarlar. Çünkü bağımlılık bir beyin hastalığı, ömür boyu sürecek bir hastalık, duygu kökenli bir hastalık. Yani aslında temel olarak her bağımlı hangi duygusunu yönetemiyorsa, hangi duygusunu kontrol altına alamıyorsa o duygudan gidip uyuşturucu kullanacak. Yani nasıl hocam ben şimdi duygularımı yönetemiyorum diye gidip uyuşturucu mu içeceğim? Maalesef ve maalesef ki öyle. Çünkü bağımlılık bir kontrolsüzlük hastalığı. Zaten dikkat ederseniz uyuşturucuyu bırakmadan önce şuralara gelmiştik biz. İşte işimizi kaybetmiştik kontrolsüzlüğümüzden dolayı, eşimizi kaybetmiştik, sosyal ilişkilerimizi kaybetmiştik, statümüzü kaybetmiştik, ekonomik süreçlerimizi kaybetmiştik. Burada aslında bize bağımlılık hastalığı bir mesaj veriyor. Kontrol senden çıktı, artık kontrol haz merkezinde. Sen kendini yönetmiyorsun ve yönetiliyorsun. En basitini söyleyeceğim. Nasıl yönetildiğimizi anlayalım diye buralara, detaylara giriyorum. Her gece yemin ediyoruz. Yarın içmeyeceğim, Allah çarpsın içmeyeceğim, çocuğumun ölüsünü öpüm içmeyeceğim, Kur'an çarpsın içmeyeceğim. Bunun gibi bir sürü yeminler ediyoruz. Hatta bazılarımız torbacıya gidip şunu bile söylediği oluyor. Ya bu parayı al, bundan sonra ben gelirsem bana uyuşturucu verme. Ama ertesi gün kendimizi durduramıyoruz, uyuşturucuya gidiyoruz. Bunun temel sebebi işte dürtülerimizi kontrol edememek. Yani o duyguların bizi yönetmesi, o dürtülerin bizi yönetmesi. Zaten kontrol ediyor olabilsek bu süreçleri yönetiriz, uyuşturucuya gitmeyiz. Her bağımlı uyuşturucuyu belirli bir süre bıraktıktan sonra şu süreçlerde çalışır hastalık. Ya zaten kontrol edebiliyorsun. Ne olacak ki bugün iç, haftada bir gün içersin. İşte bir bayramlık yap. Aslında buralardan yakalanıyoruz. Niye? Tampon yaptığımız kabuk bağlayan bir yara var. Onu tekrar kaşıyoruz. Yara aslında kanamaya başlıyor. Biz tekrar tampon yapmaya çalışıyoruz ve tekrar tekrar kullanıma geri dönmek zorunda kalıyoruz. O yüzden her bağımlının yapması gereken temel şey İlk dumana gitmemek. Ne olursa olsun, hangi dürtü gelirse gelsin, hangi süreç içerisinde olursak olalım, hangi sorunu çözemiyorsak olalım, her gelen istek gelir gider. Yeter ki biz o isteğe odaklanmayalım. Bu bir duygu ve düşünce biçimi. Ara ara gelecek, seni harekete geçirecek, kontrolsüzlüğe götürecek, tekrar ilk kullanıma yani ilk dumana geri döneceksin. Burada onun yerine algınızı değiştirecek şeylerle ilgilenmeniz lazım. Ama temel olarak bundan sonra hiç içmeyeceğim. Yemin ediyorum içmeyeceğim. Vallahi içmeyeceğim. İçersem şöyle olsun, içersem böyle olsun demek yerine zaten bakarsanız geçmişte bunların çalışmadığını görürsünüz. Sadece bugün içmeyeceğim. Herkes bir gün içmemeyle baş edebilir. O bir gün içmeyerek ayıklığını kurtarıp iyileşme yolculuğunu devam ettirebilirsin güzel kardeşim. Yani şöyle bir şey var. Çok mu sıkıştırdı? Ya ben bir saat içmeyeceğim. Daha mı fazla sıkıştırdı? 5 dakika içmeyeceğim. Şimdi diyeceksiniz hocam sonra? Sonrası gelmedi ki daha. Neden sen sonrasını düşünüp içmek için yeni bir plan yapıyorsun ki? Hele bir sonrası gelsin. Yani hele bir saat sonrası gelsin. Hele bir gün sonrası gelsin. Hele bakalım yaşayacağım mı, yaşamayacağım mı? Yarına çıkacağım mı? Geldiğinde yine içme isteği geldiğinde aynı yöntemi kullanarak o ilk dumana gitmemek için ya sadece bugün içmeyeceğim. Yine söylüyorum, hangi durumda olursak olalım her bağımlı bir gün içmemekle, eğer bıraktıktan sonra, aktif bağımlıdan zaten bahsetmiyorum ben. Buralarda frekanslar karışmasın, hatlar birbirine girmesin. Her bırakan bağımlı olan birey tek bir gün içmemekle baş edebilir. Zaten o ilk dumana gittikten sonra, kullandıktan sonra sonrasında gelen milyonlarca duman seni doyurmayacak. Çünkü zaten uyuşturucuda doyum diye bir şey yok. Yani ben bunu bu alayım da doyayım da yarın kullanmayayım. Böyle bir süreç yok. Kullanıma döndüğün an tekrar bağımlılığın harekete geçecek. İlk kullanımın erken kayma, sonraki kullanımın kısmi kayma, sonraki kullanımın tam kayma, yani eskiye tam dönüş. Ve arkadaşlar size yine söylüyorum, bıraktıktan sonra kaydığınızda en son geldiğiniz nokta neresiyse gözünüzü orada açacaksınız. Yani o 6 aydır ben içmiyorum, işte bir senedir içmiyorum. Para biriktirdim, onu yaptım, aile ilişkilerimi düzelttim, sosyal çevremi düzelttim. İnanın ve inanın çok önemli bir husus. Bu bağımlılıktaki en büyük yanılgı. Zannediyor ki işte ben o ilk evrelerde uyuşturucuyu bırakıyordum, herkes yanımda oluyordu, herkes işte bana destek çıkıyordu. Yok kardeşim, sen artık son noktadasın, kontrolsüzlük sürecindesin. İlk dumana gittiğinde o bıraktığın son noktada bulacaksın kendini. Yani bütün sosyal ilişkilerin tekrar bozulacak. Bankada hesaplarında para varsa birkaç ay içinde ya da birkaç gün içinde tekrar tüketilecek. Aile ilişkilerin tekrar bozulacak. Ne bileyim, ekonomik süreçlerini tekrar yönetemeyeceksin. O son geldiğin nokta neyse kardeşim, yine gözünü orada açacaksın. O yüzden benim size tavsiyem, ben de 7 yılı bitirdim, 8. yılıma girdim. Her sabah gözümü açtığımda İçme isteği gelse de gelmese de şunu diyorum kendime: Ya Rabbi şükürler olsun. Bugünkü ayıklığı yine bize bahşettin. Güzel bir güne gözümüzü açtın. Elhamdülillah. Ve Ya Rabbi ben bugün içmeyeceğim. Senden de yardım istiyorum. Senin gücün her şeye yeter. Aslında ben burada üstün gücümü de yanıma almış oluyorum. Üstün gücümün de gücünü yanıma almış oluyorum. Zaten benim inancıma göre Allah'ı yanına alan hiç kimse kaybetmez kardeşim. Yanılgıya düşmez. Yani şöyle bir süreç yok. Ya ben kullanayım da haftada bir gün kullanırım. Ya bir bağımlı olduktan sonra, ilk dumana gittikten sonra daha süreci yönetemez kardeşim. Yani bir daha biz sosyal içici olamayız. Biz bağımlı olduk. Ha, içeceğiz. Ben size demiyorum içmeyelim. İçelim kardeşim ama çay içelim. Kahve içelim. Biz de bu saatten sonra artık uyuşturucu içelim. Kontrol edelim. Haftada bir gün içelim. Ayda bir gün içelim. Olmayacak kardeşim. Bu eğer sürece giren yaşayan bağımlılar varsa zaten ne dediğimi anlayacak bunu. Girmeyen bağımlılar da ya şu an diyecek ya ne diyor ben kontrol. O kontrol ediyorsunuz ya. Eğer bağımlılık sizde gelişmişse bir iki ay sonra görelim sizi. 5 ay sonra görelim sizi. Bir sene sonra görelim sizi. Eski halinize dönüyor musunuz? Dönmüyor musunuz? O yüzden temel olarak bizim ilk dumana gitmemek için ne yapmamız lazım? Bir de bunu burayı bilmemiz lazım. Önemli hususlardan biri de bu. Bir kere bir bağımlının dedim ya, bağımlılık kontrolsüzlük süreci. Programsız bir hayatı olamaz. Zaten programsızlık bizi kontrolsüzlüğe, kontrolsüzlük bizi dürtüselliğe, dürtüsellik bizi tekrar içme isteğine, sonra ilk dumana götürüyor. Güzel kardeşim, ayıldıktan sonra yani spontan bıraktın veya programın içerisinde bıraktın. Yani bir iyileşme grubunun içerisinde bıraktın. İyileştikten sonra günlük programın olacak. Sabah şu saatte işe gidiyorum, geliyorum, işte yemeğimi şu saatte yiyorum, şu saatte film izliyorum, şu saatte spora gidiyorum, şu saatte müzik kursuna gidiyorum, şu saatte geri geliyorum. Bütün 24 saatine uyku saatim şunlar diye programlı bir şekilde, yani en az 5 sene zaten o program 5 sene içerisinde bütün hayatına oturacağı için tekrar bir program yapmana gerek kalmayacak. En az 5 sene programlı bir hayatın olacak. Program olmazsa eğer hayatında maalesef ve maalesef tekrar kontrolsüzlük süreci, tekrar içme. O ilk dumana gitmemek için başka neler yapabiliriz? Bir kere en önemli hususlardan birini de söylüyorum. Kızgınlık, açlık, yalnızlık, yorgunluk. Yukarıdan aşağı baş harflerini toplayın zaten. K, A, Y, Y. Kay formülü diyoruz biz buna. Kızgınlıklarımıza ve öfkelerimize dikkat edeceğiz. Buralarda hemen harekete geçmeyeceğiz. Buralarda bazı teknik terimlerle bu süreci durdurmaya çalışacağız. Yani dur, düşün, davran sürecini çalıştıracağız. Bunu öfkeliyken yapmayacağız. Öfke çalıştığında hemen yerimizi değiştiriyoruz. İçeride derin nefes çalışması yapıyoruz. Sonrasında duruyoruz, düşünüyoruz. Sonra davranışa geçiyoruz. Niye? Bu kızgınlığımızı halletmezsek zaten hatırlayın Öfkelen iç, öfkelendir iç, eve gel kavga et iç, evdekilerini işte o öfke sürecine götür, git iç. Hep böyle çalışıyordu bizde, bir hatırlayın. O yüzden öfke ve kızgınlık bizim için özel bir duygu. Buna özellikle dikkat edin. Aç kalmayın, yemek öğünlerinizi atlatmayın. Açlık bir bağımlılığa hiç iyi gelmiyor, söyleyeyim size. Yani sabah, öğle, akşam ve ara öğünleriniz olsun. Bak buna çok diyorsunuz belki ya yemeklerine dikkat edin. Açken daha çok içme isteği yaşayacaksınız. Çünkü son geldiğimiz noktalarda hep aç içiyorduk biz uyuşturucular. Artık yemek umurumuzda değildi. O yüzden bizim için açlık önemli bir husus. Yalnızlık, bak ne oldu? Formül aşağı doğru inmeye başladı. Yalnızlık da bizim içme isteğimizi çalıştırır. Hatırlayın, son geldiğimiz noktada artık uyuşturucuyu kimseyle paylaşmamak için tek başımıza içmeye başlamıştık. Bazılarımız evde, bazılarımız metruk mekanlarında. Hatta şunu hatırlayın, üzerinde uyuşturucu olduğu halde yüzlerce yemin edip tek başına içmek için o uyuşturucuyu olmadığını söylüyordun güzel kardeşim. İyi hatırla bu süreçleri. O yüzden yalnız kalmıyoruz. Eğer ailemiz bir yere tatile gidiyorsa biz de onlarla gidiyoruz. Köye gidiyorlarsa biz de onlarla gidiyoruz. Yok biz evde 3 gün yalnız kal. 3 gün yalnız kalırsan 3 gün boyunca içme isteğiyle mücadele etmek zorunda kalırsın. Bir de yorgunluk. Yorgunluk da bizim için özel bir süreç. Yani içme isteği yaşadığınızda bir bakın bakalım. Yorgun musunuz? Yetersiz mi hissediyorsunuz? Bu süreçleri bir takip edin, zaten hissedersiniz. Ya kızgınlığınız var, ya açlığınız var, ya yalnızsınız ya da yorgunluğunuz var. Yorgunken illaki uyumanıza gerek yok. Ya yorgunum ama uyuyamıyorum. Geç bir çek yatın divanın üstüne uzan, ayaklarını uzat, gözünü kapat, derin nefes al. Yani dinlendir vücudunu. O yüzden bu 4 maddeye dikkat ederseniz zaten daha birçok madde var, birçok konu var da bu videoya sığmayacak. Böyle ben uyuşturucu içme isteği yaşadığınızda bazı süreçleri ara ara aktaracağım size. Ama kızgınlık, açlık, yalnızlık, yorgunluk. Sadece bugün içmeyeceğim. Bütün gücümle ilk dumana gitmeyeceğim.